TV Londra ekranlarına hoş geldiniz. Balık ekmek teknesine geldim. Kanalımıza hoş geldiniz dedim. Sabah geldim, gündüz geldim, geç geldim, erken geldim. Hatta zabıtalarla bile mücadeleler ettik. Bugüne kadar, gelinceye kadar neler çektik efendim, neler. Ali Bey anlatsın size. Ali Bey gülüyor. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş gelmişsiniz Fatma Hanım.
İyi misiniz?
İyi, sağ olun, teşekkürler sizler.
İyidir valla, Tottenham Hale'e geldik.
Evet.
N17 9GJ adresindeyiz.
Yes.
Zaten binalardan fark edeceklerdi. Şöyle bir görüntü alalım. Ben bugün farklı bir amaçla geldim. Hazırlıklıyım böyle.
Evet.
Şefimle birlikte bir şov yapacağız. Şimdi diyorlar ki balık ekmek, balık ekmek. Hep balık ekmek çekiyorsun. Menüde başka ne var? Bugün menüde ne var onu göstereceğiz Ali Bey. Ben içeri geçeyim. Hava çok soğuk.
Tabii ki ne demek. Buyurun Fatma Hanım, hoş gelmişsiniz.
Şöyle teşekkür ediyorum.
Şöyle alalım sizi içeriye.
Evet, içeriye bir geçelim. Şefimizin yanına. Ay dondum şefim, dondum. Hava çok soğuk. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Şefim iyidir, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sıcak şarabımız kaynıyor yine, misler gibi kokular. Tarçın kokusu yayılmış.
Şarabı başlattık.
Şefim şey diyorlar, balık ekmek balık ekmek diyorlar.
Arkasından.
Yani küçücük teknede ne yapabilirler ki falan diyorlar. Ne yapabilirmişiz bugün bir gösterelim mi şöyle?
Tabii efendim, ne isterseniz onu yapalım. Karides yapalım, kalamar yapalım, ahtapot yapalım.
Menüde ne varsa dizelim şefim şöyle.
Menüde ne varsa hepsi. Neyle başlayalım, ne istersiniz?
En favori yemeğin hangisi? En hızlı çıkan hangisi?
Karidesimiz var, ahtapotumuz var, grillde yapıyoruz yine. Makrel, salmon, sea bass, filet porsiyon yapıyoruz. Ne isterseniz hepsini yapalım.
Yapalım hepsinde. Şimdi geç pişeni önce atalım.
Beraber yapalım.
Hızlı pişenleri yavaş yavaş.
Tamam, biz karidesle başlayalım, ahtapotu atalım.
Aynen.
Ondan sonra devam edelim.
Hadi bakalım.
Tamam, biz şuradan domatesimizi alıyoruz.
Domatesimizi alıyoruz. Hava da sıcacık. Cos sesi duydunuz mu?
Ondan sonra böyle tereyağıyla beraber koyuyoruz.
Domates aldık. Karışık biber, tereyağı.
Tereyağı aldık. Bunu ocağa koyuyoruz.
Ocağımız sönmüş.
Ocağımızın altını yakıyoruz.
Şunu kapatalım mı hafif? Müşteri gelirse açarım ben. Bu arada açığız yani.
Ocağımızı yaktıktan sonra
Restoranımız açık. Hem servis yapıyoruz.
daha önceden temizlemiş olduğumuz karideslerimizi koyuyoruz.
Karides. Easy with the garlic please. Ben biliyorsun intolerance'ım var.
Böyle karidesini ekledikten sonra onu yapıyoruz.
Tadına bakmam için
Arkasından kalamarımızı koyalım.
yangın çıkaralım mı?
Yine önceden hazırladığımız ahtapotlarımızı böyle.
Of, nasıl bir sos var burada?
Burada özel marinate yapılmış garlic, ginger'lı falan böyle değişik bir baharatlı sosumuz var.
Garlic, ginger. Oh, süper.
Buradan böyle ahtapotumuzu grille atıyoruz.
Ahtapot. Ahtapot grille gitti. Oh oh oh.
Böyle.
Süper. Şefim ahtapotun özel fanları varmış yani yemeden yapmıyorlarmış. Tabii benim yönetmenim de seviyor ama yedikten sonra aynen.
Yedikten sonra kararını verecekler. Buradan böyle levrek temizlenmiş, yine önceden kılçığı alınmış.
Oo.
Tamamen temizlenmiş levreklerimiz var.
Böyle porsiyon levrek koyuyoruz. İki tanesi bir porsiyon oluyor.
İki tanesi bir porsiyon oluyor.
Yanında çipsi geliyor.
Evet.
Salatası isterlerse geliyor.
Harika.
Bir de makrelimiz var yine aynı şekilde. Makrel de iki slice koyuyoruz. O da uskumru.
Aynen.
Bir de salmon var. Salmon koyuyoruz.
Salmon. Bunları porsiyon olarak veriyorsunuz. Balık ekmeği de şey, makarel.
Evet, bunları
Makarel veriyoruz değil mi balık ekmek o zaman?
makrel balık ekmek veriyoruz. Makrel böyle porsiyon da yapabiliyoruz.
Tamam.
Bu da salmonumuz. Salmonumuzu da koyuyoruz. Ocağa böyle hepsi burada pişiyor. Bunun üzerine değişik herbslerimizle tuzla başlıyoruz mesela.
Harika. Tuz ile başlıyoruz.
Hepsine tuzunu atıyoruz.
Buna da tuz. Süper.
Bu pişerken çevirmeden önce tuzluyoruz. Çevirdikten sonra başka bir şeyler daha atacağız. Önce çevirme bekliyoruz.
Oo.
Sonra evet.
Baharatlar yanmasın diye en son bir şeyler değil mi?
Biraz chips koyuyoruz.
Buna da sadece tuz.
Yanlarında chips servisi yapacağız.
Çipse özel de bir baharat kullanıyor şefim. Süper.
Evet. Onlar pişerken siz onu yapıyorsunuz zaten. Benden iyi yapıyorsunuz maşallah.
Estağfurullah.
<laughs>
Kalamar da yapılacak sonra, değil mi?
Tabii kalamar da yapacağız.
Kalamar da yapılacak. Kalamarı kendin yapıyorsun.
Her şeyi biz kendimiz hazırlıyoruz, temizliyoruz, soyuyoruz sıfırdan.
Sıfırdan alıyorsun kalamarı, kendin yapıyorsun.
Tabii.
Süpersin.
Sen yakacaksın bunu şimdi. Ateş atacak böyle güzel güzel. Biraz ısınsın.
Oh, yangın çıkaralım. Yey.
Sallayın Fatma Hanım.
Sallayın. Şefim yağ döküyor, sallayın.
Bunlar böyle hafiften yavaş yavaş piştikten sonra
Onları balığın yanına yapacağız değil mi?
kontrolünü yapıyoruz. Tabii onlar tabakta kontrol olacak.
Tabii burası restoran değil, tabak beklemeyin. Hepsini take away kapta servis yapacağız. Lezzeti harika olacak ama belki sunumda biraz bugün değişik olacak.
Değişik olacak. <laughs>
Aynen.
Şimdi çipsimizi önden başlatıyoruz.
Çipse ben mi baksaydım şefim?
Tamam, biraz yağ ısınması gerekiyor. Ondan sonra kalamar yapacağız. Kalamarımız yine marinate yapılmış bekliyor. Kalamarımızı buradan alıyoruz Fatma Hanım.
Şefim yağın sıcaklığını nasıl görüyorsun?
Çevirebilirsin sen.
Balığı mı çevireyim?
Yağın sıcaklığı.
Ahtapota dokunuyor.
Eğer şefim çevir derse, özel bir şey varsa.
Siz ahtapotları çevirebilirsiniz Fatma Hanım.
Oh, oh.
Şunu böyle alabilirsiniz Fatma Hanım isterseniz.
Onu da alayım.
Alın. Böyle
Hadi çevirme
Alayım
yavaşça
işi sende Fatma Hanım.
şefim.
yavaş yavaş çevirin ve ters döndürün.
Bismillah.
Bravo. Öbürlerini de aynı şekilde çevirin.
Öbürlerini de. Hadi bakalım. Hayır, benim coffee shopçuluğumu bilenler de şimdi diyecek hangi ara böyle şeye, spatula'ya falan uzak dur. Şimdi ben buna spatula diyorum. Doğru söylüyorum. <laughs> Of, mis gibi koktu bu.
Yine tekrar çevirdikten sonra tekrar bir daha tuz atıyoruz.
Daha tuz.
Ondan sonra baharatlarımızı atıyoruz Fatma Hanım.
Ondan sonra baharatlarımızı atıyoruz. Süper.
Fatma Hanım nasıl yağmurlu havada teknede balık?
Ya burası sıcakmış bu arada. Mis gibi balık kokuları gelmeye başladı. Bir de sıcak şarabımız da kaynıyor. Mis gibi. O bayağı bir çeşit baharat. Buna baharat girecek mi şefim?
Evet, o daha zamanı var baharat için.
Onun daha zamanı var baharat için.
Şöyle biraz daha şey yapalım.
Oh oh oh.
Kaç müşterisi bir şey istiyor sor bir.
Şimdi
Öyle mi?
böyle bunun özel sosunu koyduk.
Gelsin müşteri yani.
Özel baharatlı sosunu koyduk.
Ya gelirse
Veya ben dışarı çıkayım.
Ve şimdi onun baharatlarını ekliyoruz Fatma Hanım.
Şimdi de onun baharatlarını.
Biraz.
Oh. Balık teknesini yakıyorum.
Evet.
<laughs> Londra dışında özellikle şefim çok merak ediyorlar. Nasıl diyorlar. Eminönü'nde yedin mi balık ekmek? Evet diyorum. Tadı nasıl, lezzeti aynı mı diyorlar. Orada çok sade oluyor.
Denesinler. Denesinler.
Ye.
Eminönü'nün tadını açtık. Çünkü Eminönü'nde böyle baharat fazla kullanmıyorlar.
Ye. Çok sade salatayla zaten.
Ekmeğe special soslardan koymuyorlar. Çok hızlı servis yapılması için öyle olması gerekiyor.
Evet.
Ama biz burada insanların damak tadına hizmet ediyoruz.
Kesinlikle.
Daha kaliteli bir servis çıkartmaya çalışıyoruz. Onun için daha iyisini elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
bu arada çay da var Fatma Hanım.
Harikasın. Şimdi çay da var, evet.
En
Çay mı istiyorsunuz Hasan Bey?
Hayır dedi geldikleri zaman.
son
Ha, geldikleri zaman sıcak çay var. <laughs> Müşteriler için söylüyormuş. <laughs>
böyle kremasını da verdikten sonra 5 dakikaya hazır o.
Double creamimizi de koyduk. 5 dakikaya hazır. Tamam.
Evet, bunu kepçeyi alabilir miyim abi?
Kepçe alalım, şunu bir karıştıralım değil mi?
Tabii. Sıcak şarabımızda meyvesi, sinamonu ve baharatları hazır.
Süper. Yabancılar tadına bakıyor mu onun? Seviyorlar mı?
Yabancılar zaten özellikle bunun müşterisi. Yabancılar sıcak şarabın müşterisi. Türkler de çok seviyor.
Oh oh oh.
Böyle. Hava soğuk olduğu zaman çok beğenilen bir şey.
Süper.
Tavsiye ediyoruz, herkes gelsin, buyursun, denesin. Zaten çoğunlukla denetiyoruz.
Aynen. Alkol var mı içinde şefim? Meyve suyu mu?
Çok az, çok az bir alkol var.
Çok az. Meyve suyu ve meyveler. Taze meyveler.
Meyve suyu fazla yok. Meyve suyu 1/10 oranında. Genelde şarabın kendisini kullanıyoruz.
Ye.
Çok az bir meyve aromasını artırması için meyve suyu kullanıyoruz ve meyve kullanıyoruz. Doğal meyve.
Harika. Tarçın kokularını alabiliyorum ben buradan.
Evet.
Süper. Kaç dakikası var bunun?
Bu hazır. Onu kapattık.
Bu hazır. Süper.
Onu şimdi böyle servis yapacağız.
Karidesimiz hazır.
Bakın böyle.
Oh oh oh. Şahane, mis gibi kokular.
Bunun üzerine en son baharatlarından yine takviye yapıyoruz. Bu hazır. Bunu böyle servis yapıyoruz.
Süpersiniz.
Evet Fatma Hanım. Şimdi çipsimizi koyacağız. Ekmeklerimiz hazır. Çipsimiz 3 dakikaya hazır.
Hafif soğusun. En son karides yediğimde canlı yayında ağzımı yakmıştım şefim. Bir de çaktırmamak için ne acılar çektim görmen gerekiyordu. Ders oldu, artık bekleyeceğim.
Bu birkaç dakika beklemeniz gerekiyor.
Aynen bekleyeceğim.
Böyle baharatlı balıklarımız hazır.
Of, çok güzel.
Şimdi
Salmonumuz da pişiyor.
salmonumuzu da buraya alıyoruz. Salmonumuza biz az bir limon ekliyoruz.
Ne kaldı? Neyi atmadık?
Fatma Hanım, o pişten birkaç parça kağıt alabilir miyim buraya sermek için?
Kalamarımız kaldı. Sadece kalamarımız kaldı.
Pardon. Şu kağıtlardan değil mi yani?
Ya onlardan birkaç tane.
Birkaç tane değil mi?
Ya tabii ki.
Aa, tabaklar pişenleri o tarafa mı alalım?
Tabii.
Böyle güzel güzel.
Süpersiniz Ali Bey. Buyurun. Kamera <laughs>
Böyle hafif bir sarımsaklı ekmek yapalım.
Nasıl olur da TV Londra gelir de hizmette kusur yapabiliriz?
Süper.
Sarımsaklı ekmeğimizi böyle baharatlayalım güzel güzel.
Garlic bread bile yapılıyor bakın.
Evet.
Renklere bakın. Süper.
Tam
Renk cümbüşü.
Şimdi
nerelerden geliyorlar? İngiltere'nin uzak yerlerden gelenler oluyor mu?
Londra'nın, İngiltere'nin her yerinden geliyor müşterilerimiz.
Tabii Londra dışından çok yazan oluyor.
Nottingham'dan, Sheffield'dan, Doncaster'dan, Dover'den, Kent'ten, her taraftan müşterilerimiz var. Sağ olsunlar bizden balık ekmek denemeye geliyorlar. Ve onun yanı sıra böyle değişik balıklar da yiyorlar.
Aynen.
Fatma Hanım, kalamarımız da hazır. Böyle kalamarımızı da atıyoruz.
Kalamarımızı da atıyoruz.
Yani sadece balık ekmek yok aslında.
Sadece balık ekmek değil.
Süper.
Biz ahtapot, kalamar hepsi var. Salmon, tiger prawn.
Tabii ki. Take alanlar oluyor değil mi buradan? Evine giderken, yürürken.
Yani %20, %30 müşterimiz take away alıyor. Burada oturup yedirme yerimiz de var ama take away alan müşterilerimiz de çok fazla.
Ne? Süper.
Onun yanı sıra.
Çatallar neredeydi şefim? Ben ufak...
Çatallarımız o tarafta.
Aa, bu gerçi masaya o tarafa götürelim. Yavaş yavaş. Sıcak biraz.
Kaplar da şuraya koyup burada aslında.
Öyle mi? Bir şey gibi bir şey. Ne olabilir? Burada bu şekilde de bırakabiliriz.
Evet, öyle yapalım.
Yönetmenim, olabilir.
Bunu alın oraya. Çatallarımız o tarafta.
Pişenler yavaş yavaş bu tarafa alabiliriz.
Tamam, hazır. Hepsi hazır. Ben şimdi şöyle bir de küçük bir salata vereyim size.
Heyecana bak. <laughs> Salatamız da geliyor.
Kalamar pişiyor mu?
Kalamar pişiyor. Kalamarın baharatı biraz diğer yerlere göre farklı.
Farklı farklı soslar kullanıyoruz.
Kendine has bir tarzın var galiba.
Evet, farklı soslar kullanıyoruz.
Şefim onu kullanıyorsun.
Farklı unlar kullanıyoruz. 2 çeşit, 3 çeşit unu karıştırıyoruz.
2-3 çeşit unu karıştırıyorsunuz.
3 çeşit, yaklaşık 3 çeşit değişik tuzlar var. Onları karıştırıyoruz.
Wow.
Bir bakabilir miyiz?
Onlardan sonra yapıyoruz.
Tabii ki buyurun. Kalamar biraz pişmesi gerekiyor. Bu da çipsimiz. Bayağı büyük bir porsiyon yapıyoruz.
Gelsin bakalım.
Evet, buraya ben şöyle böyle bir Sivas flat porsiyonları buraya alıyoruz.
Ona neyi alacağız şefim? Ekmekleri mi? Oo. Harika.
Şöyle. Ve üzerine son vuruşumuz olan tereyağımızı döküyoruz.
Süper. Oh, tereyağı mis gibi koktu.
Özel baharatlı tereyağı. Evet. Bu servise hazır. Yanına isteyene bağlı chips de koyabiliyoruz.
Yavaş yavaş böyle yan yana koyalım.
Chipsimiz hazır.
Çipsimiz de hazır.
Çipsi çok beğeniyorlar.
Çipsi çok beğeniyorlar çünkü
Chipsimiz, evet, chipsimiz çok güzel ve burada deniz tuzuyla tuzluyoruz.
aynen baharat atılıyor.
Baharatlar atıyoruz ve özel kendi yaptığım 20-30 çeşit baharatın karışımıyla yaptığımız bir sosumuz var.
Süper. Şahane. Renge bakın. Süpersin şefim.
Evet, böyle biraz buraya ilave yapalım.
Oradan da az. Aynen.
Evet. Bu şu an porsiyonu hazır. Ve diğerlerini de yine bu şekilde devam edeceğiz. Evet, kalamarımız hazır.
Kalamarın yanına da çips koyacağız. Maksat renkli olsun. Süper.
Evet.
Şunu da bir karıştıralım. Kokular artsın. Oh. Rengi. Yönetmenim renge bak.
Evet, şöyle kalamarımız da hazır.
Of of.
Üzerine biraz şu baharatlardan atarsanız Fatma Hanım benim yaptığım gibi.
Direkt üstüne değil mi?
Bakalım bir kalamarlara.
Evet, serpiştirin baharat kalamarların üzerine.
Elimi korkak alıştırmayayım değil mi? Tuz yok değil mi?
Elinizi korkak karıştırmayın.
Zaten tuzu şeyinde var.
Tuzu var kendisinin onun içinde.
Yes.
Biz ona, evet.
Çipse de attık tuzu.
Yine ahtapotumuzu böyle alıyoruz.
Süper. Oh my god, o süper.
Görmüş olduğunuz gibi ahtapot dünyanın en güzel ahtapotu.
Evet.
Denemenizi tavsiye ediyoruz. Buyurun gelin. Hani Fatma Hanım'ın kediye götürdüğü ahtapotları var ya.
Ahtapot fanları varmış. <laughs> Evet, aynen onlardan.
Aynen o kedinin ahtapotları bunlar işte. Buyurun.
Süpersin şefim.
Yine hafif bir chips koyalım yanına, yine servise hazır olsun.
Harika. Kaç dakika sürdü? Zaman tuttuk mu acaba?
En fazla 10 dakikada 10
Kaç dakikada?
10 dakika falan.
çeşit yemek yaptık.
Süpersin. Evet.
Hem hızlı servis hem kaliteli servis.
1, 2, çipsi sayalım. 3, 4, 5, 6. Oh my god.
1, 2, 3, 4, 5 çeşit chipsle beraber 6 çeşit yemeği 10 dakikada hazırladık.
Aynen. Hızlı servisiyle Mustafa Şef neydi?
Bir numara.
Bir numara. <laughs> Harikasın şefim. Bunu nasıl indirsem acaba?
Afiyet olsun efendim. Buyurun. Şimdi bunu
Yaklaşık 10 dakikada sanırım çıktı. Ah, süpersiniz. Teşekkür ederim yönetmenim. Şöyle koyalım. Düşürmek istemiyorum çünkü. Süper. Şefim daha önce sormuştum da kaç yıldır
yanına da birer bardak sıcak şarap.
Şalgam da var.
mutfaktasın?
37 yıldır mutfaklardayım.
37 yıldır mutfaktasın.
Evet. Hı.
Tecrübe, deneyim, hepsi birleşince, elinin lezzeti birleşince böyle muazzam bir şey çıkıyor ortaya.
Tabii her yıl her yıl kendini getiriyor. Hepsi her sene. Evet.
Şalgam mı istediniz Hasan Bey?
Olabilir. Teknede şef olmak nasıl
Şalgam.
Şalgamımızı.
bir duygu şefim? Teknede şef olmak.
<laughs> Teknede şef olmak biraz baş döndürüyor ama olsun.
Başınız dönüyor mu gerçekten?
Zevkli. <laughs> Zevkli. Tabii zamanla rüzgarlı havalarda sallanıyor.
Sallanıyor mu arada? Geçen fırtınada ne yaptınız? Zarar görmedik ama değil mi?
Tabii gemi zarar görmedik ama sıkı bağladık. Tabii insanlar sallandığımız için biraz tabii teklif dışarıdan rüzgardan dolayı müşteri az oldu o gün ama iyiydi yine.
Sıkı bağladınız. Aa, açık mıydınız?
Tabii o gün de açıktık biz. O rüzgarda o gün bile açıktık yani.
Aa, o gün açıktınız yani.
Fırtınada dahi gelip bekleyen
Bize bundan sonra şunu da söyleyeyim. Bundan sonra haftanın her günü açığız. Pazartesi günleri de kapatıyorduk eskiden ama şimdi bundan sonra her gün açacağız.
Evet. Zaten az kalıyorsunuz. 4 hafta bir bölgede kalıyorsunuz. Kapatmayın demişlerdir.
Tabii her gün her gün açacağız. Müşterinin çok talebi var. Özellikle kapatmayın diye bize şey yapıyorlar.
Evet.
Bundan sonra her gün hizmet edeceğiz insanlara.
hep 12'den 8'e kadardı ama bunu 9-10'a kadar yavaş yavaş çıkarmaya çalışacağız.
Yaza doğru.
Ben çatalımı alayım.
Yaza doğru havalar sıcaklandıkça böyle uzatacağız.
Yavaş yavaş tadına bakacağım. Chips yine harika olmuş. Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun o tarafa alıp başlayabilirsiniz.
Yok, buradan al sonra şey yaparız.
Sizin için. Neyin tadına bakmamı istiyorsunuz? Yazın ona göre. Kalamari. Yönetmenim sen en çok hangisini seviyordun?
Hepsini seviyorum.
Hasan Bey kalamara
Şefim şey diyorlar.
Var al.
Hepsini sen mi yiyeceksin diyorlar.
hep beraber. Hep beraber yiyeceğiz inşallah.
Hep beraber yiyeceğiz. Aynen.
<laughs>
Çok sıcak. Soğumasını beklerken bir turşu atayım ağzıma. Sen konuş şefim, ben yoğunum. Zeytinyağı mı o?
Afiyet olsun.
Özel sos.
Özel soslu. Afiyet olsun. Hasan Bey de yemeye başlayabilir inşallah.
O işini bitirsin sonra şefim.
İnşallah.
Hadi yazın. Yorum bölümüne bakıyorum.
Ahtapottan yesene.
Ahtapottan yiyeceğim. Onu kesmem lazım.
O metal servis alalım.
Bir şey değil ya, bir parça al ye.
Dur değil mi?
Eliyle yemek isterse yiyebilir ama.
Hı hı. Elimle. Chips. Karides. Yani şahane. Çok sıcak.
Fatma Hanım buyurun. Ben size şuradan bir parça ahtapot keseyim.
Şimdi sen kes hazırla, ben yiyeceğim.
Buyurun.
Kalamarın tadına baktık, mükemmel.
Gördüğünüz gibi bu kadar yumuşak bir ahtapot
Karides harika. Ahtapot.
herhalde bulmak çok zor olmalı. Şunu alabilirsiniz. Buyurun.
Ben direkt elimle.
Radyoda hep diyorum ya kedimi ahtapotla besliyorum diye. Gelin gelin buyurun. <laughs> Bir şey şefim, bir şey itiraf edeceğim.
Buyurun.
Hayatımda hiç ahtapot yememiştim. İlk defa burada yemiştim. Daha önce yemiştim. Yani kalamari, diğer balıkların hepsinin tadını biliyorum ama ahtapotu aynen.
Ahtapotu bilmiyordunuz.
İlk yediğimde böyle eti sert gelmişti.
İlk defa denediniz.
Damak tadım yadırgamıştı. Ama inanılmaz bir şey.
Şimdi
Alışıyorsun.
lokum gibi.
Güzel.
Yani böyle sakız gibi değilse, lokum gibiyse o ahtapot en iyi ahtapottur.
İnanılmaz bir şey. No no no. Diğer hani normal şu balığa göre mesela hafif kıyaslanın hafif bir chewy tadı var ya.
Evet.
Onu yadırgamıştım. Ama tadı o kadar farklı, alışıyorsun.
Ama şimdi alışıyorsunuz. Evet. Deniz mahsullerinde hep öyledir. Hiç denemezsiniz, deneyemezsiniz, cesaret edemezsiniz.
Kalamariyi de öyle hissetmiştim ilk.
Evet. Ama yediğiniz zaman da tadına doyamazsınız.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Şefim eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Son bir turşu daha alacağım. Dışarı çıkalım, dışarıda bir gösterelim mekanı.
Evet. Hoş geldiniz tekrar.
Yayınımızı bitirelim. Sonra ben gelip bunların hepsinin tadına bir daha bakacağım. Şefim çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi yapmışsın. Ne demek?
Terk ediyorum.
Terk etmeyeydin.
Ali Bey. Ali Bey çok teşekkür ediyorum size.
Evet, buyurun. Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Sizler de görüşmek üzere.
Adresi bir daha hatırlatsın mı Ali Bey? Hatırlatsın.
Tottenham Hale Village'in içindeyiz.
Evet.
Tottenham Hale Station'ın arkasında N17 9GC yani N17 9GC. Buyurun gelin. Pazartesiden pazara kadar bu haftadan sonra hep açık olacağız. 12 ile 8 arası.
Artık 7 gün açıklar.
12 ile 8 arası buyurup gelebilirler.
Teşekkür ediyorum Ali Bey. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Evet, N17 9GJ adresinde. Tabii ki geri döneceğim. Boneyi çıkaracağım, önlüğü çıkaracağım ama size şöyle bir etrafı göstermek istedim. Tottenham Hale. Tottenham Hale zaten herkesin bildiği bir yer. Tottenham Village'e car parkına park ettim ben. Birkaç pound ödedim. Just in case, ne olur ne olmaz diye. Şundan da eminim birçoğunuz burada yaşıyorsunuz ve birçoğunuz buraları avucunuzun içi gibi biliyorsunuzdur. Evet, adres burası. Tottenham Hale'deler. Sanırım bir hafta oldu geleli ve sanırım bir iki hafta daha kalacaklar. 2 ya da bilemediniz 3 hafta daha bu adreste olacaklar. Her gittikleri yeri çekeceğim, sizlere göstereceğim. Evet, teknede balık ekmek ziyafeti yaptırıyorlar, yapıyorlar. Ama sadece balık ekmek değil, yanında gördünüz bugün kalamarisini kendileri yapıyor. Gerçekten çok lezzetli. Ahtapot inanılmaz güzel. İlk defa ahtapotu şefimden burada yedim ve gerçekten tadına o kadar alıştım ki her geldiğimizde ahtapot yiyoruz artık. Karides inanılmaz güzeldi.
Siz de bu güzel balıkların tadına bakmak istiyorsanız adresi üstte link olarak yazabiliriz bu canlı yayın üstüne. Belki de geçiyordur şu an, yazdınız herhalde yönetmenim galiba. Evet, bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.